Düzenlemesi Halil Çolakoğlu'na ait Eski Dostlar adlı parça eşliğinde iki öğrenci vals sunuyorlar. Diğer öğrenciler de şimdi göreceksiniz, onlara eşlik ediyor. Bando yerinde sabit durmuyor tabii ki. Onlar da ritmik hareketlerle, müzik eşliğinde sahada çeşitli şekillerle yer değiştiriyorlar.
Burada e, sergilenen Cumhuriyet Balosu'nun e, anlatılması gereken asıl özelliği şu olsa gerek: Mustafa Kemal Atatürk'ün e, yaptığı atılımlara bir yenisini eklemek, kadın erkek eşitliği, kadının toplumda ön plana çıkarılması, çağdaş değerlerin e, topluma yansıtılması adına dansın, her tür birlikteliğin, e, güzel sanatların, resmin, müziğin, tiyatronun yansıtılması olarak izlemek, görmek gerekiyor şu anda sahadaki tabloyu.
Güzel sanatları.